Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç'ın açıklamaları, seçim barajı ile ilgili kararımızı üç hafta içerisinde vereceğiz şeklindeki açıklaması ve buna gelen tepkiler. Bununla başlayacağız ve çözüm sürecindeki son gelişmeler ve diğer bazı önemli gündem maddelerini konuşacağız. M H P Ankara Milletvekili Profesör Doktor Sayın Özcan Yeniçeri ile Sayın Yeniçeri Ankara stüdyomuzda konuğumuz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar efendim.
Teşekkür ediyoruz. Hemen e, dilerseniz siyasetin en sıcak bu başlığıyla başlayalım. Anayasa Mahkemesi Başkanı Haşim Kılıç'ın seçim barajı ile ilgili açıklamaları e, siyaseti hareketlendirmiş görünüyor. Siz nasıl e, değerlendiriyorsunuz? Tartışmalar var. Anayasa Mahkemesi hak ihlali kararı verirse eğer e, nasıl olacak? E, yasama e, organı harekete geçerek bir düzenleme yapacak yoksa kararı Y S K mı verecek? Ve en önemlisi de tabii iki bin on beş seçimlerine uygulanacak mı? Ee, Anayasa Mahkemesi'nin vereceği karar nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi tabii e, Anayasa Mahkemesi'nin e, özellikle durup durup tam altı yedi ay kala e, böyle bir e, e, karar almış olması e, tabii enteresan. E, işin aslında önce bu tarafına bakmak lazım. Çünkü bu e, biliyorsunuz e, seçim kanunu ile ilgili yapılan değişmeler e, veya alınan kararlar bir yıl sonrasındaki seçim, bir dönem sonrasındaki seçimler için uygulanabiliyor. E, o halde e, bir e, e, hak ihlali kararı verdiği takdirde Anayasa Mahkemesi e, bunun uygulanmasına yönelik e, parlamenter e, parlamentoda bir düzenleme yapılmış olsa bile e, muhtemelen bu bir dahaki sonraki e, seçimlere e, iştirak e, ancak bir dahaki seçimler e, bir daha bir sonraki seçimlerde uygulanabilecek. E, bu bakımdan e, bu tarafı önemli. İkincisi e, gerçekten e, Türkiye'de seçim barajı yüksek. E, ama seçim barajının yüksek olmasının da, da iki tane e, parametre önemli e, rol oynuyor Türkiye gibi ülkelerde. Onlardan bir tanesi e, yönetimde e, istikrar e, ve e, aynı zamanda e, adaletin e, sağlanması. E, yani bir taraftan adil olunması gerekiyor sistemin, bir taraftan da e, istikrarı e, sağlayacak e, bir konumda ve durumda olması gerekiyor. E, bunun e, önce belirlenmesi, yani burada e, seçim barajı ile ilgili herhangi bir karar verilirken bu iki hususta e, ada, temsilde adalet ve yönetimde istikrar e, konusunda ne derece e, alınacak herhangi bir e, kararın etkili olacağı, onun üzerinden e, bir e, sonuca varmak gerekiyor. E, seçime mevcut e, barajda girileceği e, anlaşılıyor.
Bunun dışında e, Anayasa Mahkemesi'nin ve diğer e, mecliste yapılacak herhangi bir düzenlemenin e, ancak bundan sonraki seçimlerde uygulanabileceği de açık bir şekilde ortaya geliyor. Ancak bu seçim barajının yüksekliğinden en çok yararlanan Adalet ve Kalkınma Partisi oluyor.
Sayın Yeniçeri, orada size özür dilerim, sözünüzü böleceğim ama bu söylediklerinizi biraz açalım.
Çünkü biliyorsunuz
Bu söyledik, sözünüzü bölüyorum ama bu söylediklerinizi biraz açalım. Şimdi iki tane e, önemli ifade kullandınız. Bir kere zamanlama ile ilgili e, kafanızda soru işaretleri anladığım kadarıyla doğuyor. E, neden öyle bir soru işareti var? Şimdi neden şimdi diye soruyorsunuz ama Anayasa Mahkemesi e, kararlarını verirken, önündeki konularla ilgili kararlarını verirken, yani seçim öncesi, seçim sonrası diye e, bir değerlendirme mi yapmalı? Böyle bu şekilde bir değerlendirme yapması gereken bir durum e, mu söz konusu? E, ve şu anda e, bu kararı e, verirse e, bu anlamda bir değerlendirme yapmaması yanlış mı olur? Neden öyle e, söylediğinizi açar mısınız lütfen? Neden şimdi sorusunu niye sorduğunuzu?
şimdi e, şimdi çok e, alınan bir karar e, siyaseti doğrudan doğruya etkileyen bir karar.
Hı hı.
E, siyasetin sosyolojisini ve kimyasını değiştirecek bir karar. Böyle bir e, başvurunun öncelikle görüşülmesi ve karara bağlanması gerekiyordu. E, altı yedi ay kalınan bir aşamada e, böyle bir kararın e, veya böyle bir e, başvurunun değerlendirmeye alınması ister istemez e, e, akılda soru işaretleri getiriyor. Yani burada e, siyasi kaosa yönelik bir durum e, ortaya çıkarabilir ve aynı zamanda da e, sistemi sorgulayacak, e, sistemin meşruluğu konusunda bir takım e, tartışmaları gündeme getirecektir. E, Anayasa Mahkemesi e, kaos yaratmak ya da sistem sorgulamak e, gibi e, kararlar, e, sonuçlar doğuracak e, kararları alırken veya verirken e, çok dikkatli e, hareket etmek durumunda ve konumunda. E, onun için e, zamanlamasını doğru bulmuyorum. Yani bunu ya seçimden sonra e, yapmaları gerekirdi ya da çok önce e, başvurulur, başvuru yapılır yapılmaz e, konu zaten e, sürekli bir biçimde tartışılıyordu. Derhal bunun karara bağlanması gerekiyordu. Onun için e, ben şey görüyorum, e, açık e, bir şekilde e, gördüğüm e, e, siyasi e, yani önümüzdeki seçimlerde uygulanamayacağı açık olduğuna göre e, bunun ortaya atılması bazı e, insanlara e, e, ve özellikle de e, H D P, B D P kanadına e, bir takım e, haklı gerekçeler yaratarak seçim sonuçları üzerinde şaibe uğraş, e, üretici değerlendirmeler yapmalarına neden, neden olacaktır. Onun için e, e, bunu böyle e, ifade ettim.
Peki bir ikinci ifadeniz de,
İkincisi de zaten şimdi uygulama şansı yok çünkü e,
onu soracağım. Evet, uygulama şansı var mı yok mu? O da tartışılıyor. Yani normalde seçim öncesinde yapılan bazı kanuni düzenlemelerin değil mi? Ee, seçime uygulanması için bir yıl şartı var. Yanılıyorsam beni düzeltin ama Bu durumda yani bir hak ihlali kararı eğer söz konusu olursa o zaman yasamanın devreye girmesi ve kanun değişikliği, anayasa değişikliği yapması mümkün olur ve bu da iki bin on beş seçimine e, uygulanabilir diyen hukukçular da var.
Evet, doğru.
Siz nasıl düşünüyorsunuz?
Şimdi elbette yasama bir hak ihlali söz konusuysa bununla ilgili bir düzenleme yapıp bu hak ihlalini ortadan kaldırabilir. Ama bu düzenleme bizim e, kurallarımızda, bizim e, e, teamüllerimizde bir sene sonrasından bir seçim, bir seçim öbür seçimlere uygulanmak üzere ortaya konmuştur. Dolayısıyla şu anda e, gerek e, uygulama bakımından gerek zamanlama bakımından e, son derece sıkışık bir e, dönem içerisinde bulunuyoruz. E, o bakımdan da e, ben e, bu e, önümüzde çok tartışılacak, e, çok sözler edilecek e, bir mevzuyu Anayasa Mahkemesi yeniden e, adeta e, Türkiye'nin siyasi gündeminin e, içerisine koydu. E, ve e, bu gündem daha bunlarla çok meşgul olacak ama sonuç alıcı, alıcı bir durumun ortaya e, çıkması ihtimalini şu an için görmüyorum.
Peki siz bunu e, parti politika, e, parti politikası olarak mı e, ifade ediyorsunuz? Buradaki görüşlerinizi o şekilde mi e, algılamalıyız? E, az önce e, canlı açıklaması oldu Sayın Engin Altay'ın. Onlar C H P olarak böyle bir düzen, C H P olarak böyle bir düzenlemeye, yani e, baraj konusunda yapılabilecek, eğer bir hak ihlali kararı söz konusu olursa baraj konusunda yapılabilecek bir düzenlemeye biz zaten bunu başından beri söylüyorduk. Biz varız dediler. M H P'nin e, bir politikası var mı bu anlamda? Parti politikası olarak mı ifade ettiniz?
Hayır, ben parti politikası olarak ifade etmedim. Ben e, bir düşünür olarak ve bir milletvekili olarak kendi görüşlerimi söyledim. E, o, olayı anlamaya ve algılamaya e, ve anlatmaya çalışıyorum. O yönü itibariyle e, olabilecekler üzerinden e, yürüyoruz.
Hı hı. Bir değerlendirme yapıyorsunuz.
E, onları söyledim. Partinin bu konuda e, yetkilileri var. Onlar e, ilgili açıklamalarını yapacaklardır.
Peki. O zaman bir diğer başlığımıza geçelim. Biliyorsunuz çözüm süreciyle ilgili yeni gelişmeler var. Genişletilmiş heyet gitti e, İmralı'ya ve sonrasında Öcalan'ın mesajını e, paylaştılar. E, dört beş ay içerisinde sonuç alınabileceğinden, silahsızlanmanın gerçekleşebileceğinden söz ediliyor. E, ama her aşamaya yasal güvence, e, dört aşama neticesinde de e, anayasal değişiklik ve silahsızlanma söz konusu olabilir e, deniliyor. Ee, Öcalan'ın açıklaması konusunda yazılı bir, e, Öcalan'ın mesajı ile ilgili yazılı bir açıklama söz konusu oldu. Çözüm süreci açısından e, bu e, durumu, bu tabloyu, son gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Türkiye'de bir çözüm süreci yok. Ee, bu çözüm süreci olarak ifade edilen şey e, çok açık biçimde devleti bölgede zayıflatmak, P K K'yı bölgede güçlendirme sürecidir. Ve e, şu anda gelinen aşamada altı yedi Ekim olaylarından sonra gelinen aşamada hükümetin durumu iyi okuyamadığını, olanın bitenin Türkiye'yi nereye götürdüğünü anlayamadığını ve dolayısıyla da bu görüşmelere devam ettirmesi, bu süreci e, sürdürmesinin A K P'nin seçim kazandırma sürecine bu işi e, e, götürmek üzere bir takım e, geçici olarak toplumu oyalayacak, topluma umut vaat edecek e, adeta e, birer masal niteliğinde bir takım yaklaşımları ortaya koyarak meseleyi kapatmaya çalışıyorlar. Ben çok açık bir şekilde söylüyorum. Bu çözüm süreci yine e, e, Sayın Başbakan Davutoğlu'nun e, ifadesinde e, aynen şöyle diyor. Başbakan Davutoğlu diyor ki P K K'nın söz vermesine rağmen sınır dışına çıkmadığını, bunu bildiklerini ama çözüm süreci zarar görür diye bunu açıklamadıklarını söylüyor. Başbakanın başdanışmanı Etyen Mahçupyan Güneydoğu'da kamu düzeninin devlette değil P K K'da olduğunu söylüyor. Ee, yine Efkan Ala P K K'nın kırsal baskısının arttırıldığını, şehirlere inmeye başladıklarını ve şehirlerde hakimiyet kurduklarından söz ediyor. Yalçın Akdoğan Kobani olaylarını Öcalan'ın tahrik ettiğini ve olaylarda onun etkisinin olduğunu söylüyor. Siirt valisi Mustafa Tutulmaz ise bugüne kadar çözüm süreci nedeniyle çözüm sürecinin olduğu yerde kes, kesin kararlar alamadık, kesin kararlar alamadık, bunu olumsuzluk olarak değerlendirebiliriz şeklinde bir itirafta bulunmuştur. Şimdi çözüm süreci denilen süreç Başbakanın, bölgenin valisinin, Başbakan yardımcılarının ve danışmanlar, danışmanlarının ifadesinde bölgedeki kamu düzeninin ve kamu güvenliğinin P K K'nın e, eline geçmesi e, biçiminde şekillendiği açık bir şekilde ortaya çıkmıştır. Bunları kendileri söylüyorlar. Şimdi şu anda bölgede Cizre'de Nur ve Sur mahallelerinde, Midyat'ta, Nusaybin'de, Diyarbakır'ın bazı mahallelerinde ve Hakkari'de bazı yerlerde P K K unsurları, K C K, Y D G H unsurları bölgede e, özellik mahallelerinde özellik ilan ettiklerini e, açıklamışlardır ve mahallelerin her iki tarafına da hendekler açmak suretiyle asker ve güvenlik güçlerinin bölgeye girmesini engellemişlerdir. Bu durum yaklaşık bir haftadır devam etmektedir ve hükümetin bu konuda hiçbir adım atmadığı, hiçbir şey içerisine, tavır içerisine girmediği ve bunu ortadan kaldırıcı şekilde bir yaklaşım belirlemediği gözlenmektedir. Şimdi bölgede biraz önce siz de haberler içerisinde verdiniz. Hakkari'de bir vali atandığını ve bu vali atamalarına devam edileceğini ve vali bundan sonra da Türkiye Cumhuriyeti hükümetine değil bize geleceksiniz şeklinde açıklamalarda bulunduğunu, valinin ismini de telaffuz ederek ifade ettiniz.
Evet.
Şimdi daha ne yapsınlar adamlar? Yani vergi topluyorlar, yargı yapıyorlar, insanları dağa kaçırıyorlar, insanları tehdit ediyorlar. E, bölgeyi e, abluka altına alıp o bölgede e, özellik ilan ettiklerini ifade ediyorlar. Siz de e, İmralı'daki e, eli bağlı bir adama şey gönderiyorsunuz, heyet gönderiyorsunuz. O heyetten gelen e, söylemlerle e, kamuoyunu oyalayarak çözüme gidiyoruz, barışa gidiyoruz şeklinde bir tavır içerisine giriyoruz. Bunun neresi çözüm süreci? Bunun neresi çözüm? Türkiye'yi işgal ettireceksiniz. Türkiye'nin e, belli bölgelerindeki hakimiyeti e, terör örgütünün inisiyatifine terk edeceksiniz. Bunun adına da çözüm diyeceksiniz. Allah aşkına ya çözümden haberiniz yok ya da e, sürecin nereye gittiğini anlamayacak kadar zekadan na- nasipsizsiniz şeklinde bunlara ifade etmek gerekiyor. Yani şimdi e, Yunanistan'ın Türkiye'yi işgal etmesi de böyle başladı. Yani İzmir'e çıktığında da e, bu, bu kafa aynı şeyi söyledi. Demokrasi getirecek dedi. İnsan hakları getirecek dedi. Daha iyi yönetim getirecek dedi. Aman Yunan askerlerine ateş açmayın yoksa kötü şeyler olur dedi. Aynı kafa yirmi birinci yüzyılda iki bin on dört yılında aynı şekilde devam etmektedir. Terör örgütü giderek güçlenmekte, devlet giderek zayıflatır, zayıflamakta, bölgede giderek yapısal ve kurumsal olarak bir devlet gibi örgütlenmeler meydana gelmekte. Biraz önce orada Siirt'te e, konuşan e, B D P midir, H D P midir ne olduğu belli olmayan e, e, fraksiyonun e, e, başkanının söylediklerini duydunuz.
D B P.
Ben validen üstünüm diyor. Burada bizden sorulur diyor. E, neredeyse e, bölgede e, e, Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin rehin olduğunu, oradaki görevleri rehin olduğunu ifade ediyor. Allah aşkına yani birbirimize yalan söylemeyelim, kendi kendimizi aldatmaya kalkmayalım. Ortada bir çözüm süreci diye bir süreç kalmamıştır. Bu süreç altı yedi Ekim'de e, kelimenin tam anlamıyla sokakları terörün unsuruna terk eden bir boyuta gelmiştir. Bir yığın insan ölmüştür. Devlet kontrolünü o süreçte o bölgelerde kaybetmiştir.
Peki, evet.
Ve e, oradan gelen haberlerden anlıyoruz ki e, devlet yetkililerinin bunlara, e, bu terör unsurlarına yönelik harekete geçmek yerine tam aksine bunlara yalvararak, bunlara rica ederek, İmralı'ya haberler uçurarak bölgedeki güvenliği yine İmralı vasıtasıyla, yani başlatanlar vasıtasıyla sona erdirtmeye çalıştığını görüyoruz. Devlete bölgede diz çöktürülmüştür. Bunun adına da çözüm süreci denmektedir.
Sayın Yeniçeri, peki şu anda bu bahsedilen dört beş ay içerisinde sürecin e, nihayete ermesi ve e, silahsızlanma çağrısında Öcalan tarafından yapılması siz de ifade ediyorsunuz. E, gelen haberler de aslında onun işareti olarak e, gördüğünüzü ifade ediyorsunuz. Yani e, P K K'nın, K C K'nın hiçbir dönemde olmadığı kadar e, güçlenmiş olduğu. Zaten örgüt içerisinden de aslında e, bu mealde açıklamalar gerek, e, geliyor. K C K yetkililerinin özellikle bu mealde açıklamaları var.
E, hatta biz sürece muhtaç değiliz e, de diyorlar ama bu dört beş ay içerisinde bir taraftan böyle bir tablo varken diğer taraftan silahsızlanma yine de e, masada problemin e, çözülmesi suretiyle e, olamaz mı?
E, efendim şimdi e, bakın e, e, Kandil'dekiler e, bir strateji uyguluyorlar. Yani e, e, Orhan Biroğlu'nun yazısında da bugün e, açıklamış orada. E, Öcalan'dan gelen teklifleri kabul ediyormuş gibi görünüp öyle açıklayıp yollarına aynı şiddetle devam etmek. Yani e, mesele Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı bir taktik e, olarak evet e, biz Öcalan'ın bize vermiş olduğu talimatlar veya söylemiş olduklarının arkasındayız deyip yine köy basmaya, yine yol kesmeye, yine vergi toplamaya, yine yargı yapmaya devam ediyorlar adamlar. Bu çok açık, bu kadar bizim insanımız e, saf olamaz. Yani bu işlerle e, uygu, e, e, ilgilenen yetkililer bu kadar e, zekadan nasipsiz olan biteni algılamaktan aciz duruma düşemez. Şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi bu gerçekleri kamuoyuna aktardığı andan itibaren e, kamuoyu diyecek ki siz e, bizi aldattınız, barış gelecek, işte e, silahları bırakacaklar, e, Türkiye'nin sınırları dışına çıkaracaklar. Ondan sonra da işte pişman olduk, biz terk sivil e, siyasi vatandaş olmak istiyoruz diye Türkiye Cumhuriyeti'ne e, gelecekler. Biz de onlara e, e, uygun yasal ve yapısal değişiklikler yapıp e, bağrımıza basacağız dediniz. Bu adamlar ne silah, ne sınırın dışına çıktı, ne e, e, eylemsizlik e, kararına uydu, ne e, silahları bıraktı, ne de böyle bir e, biz sivil siyasi vatandaş olmak istiyoruz, normal vatandaş olmak istiyoruz, e, bize uygun yasalar çıkarın dediler. Bunlar silah zoruyla Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarına diz çöktürmüşlerdir ve e, sürekli tehdit ederek, sürekli eylemler ortaya koyarak o süreç içerisinde de e, istedikleri adımları hükümet tarafından atılmasını sağlamışlardır. Artık tam dişlerine uygun, P K K terör örgütünün ihtiyacına uygun, Kandil'in ihtiyacına uygun Türkiye'de bir hükümet vardır ve bu hükümete e, dayatmada bulunmaktadır. Hükümet de bu dayatma sonucu sürekli bir biçimde P K K terör örgütünün istediği, arzuladığı tipte yasal ve yapısal değişiklikler yaparak terör örgütünü adeta ikna edeceğini zannetmektedir. Halbuki P K K terör örgütü bu yasal ve yapısal değişiklikleri Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin elini zayıflatmak, terör örgütünün imkanlarını artırmak amacıyla, e, hareket alanını genişletmek amacıyla ifade etmektedir. Terör örgütü hiçbir zaman e, silah bırakma ya da e, bu bağlamda e, Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları dışına e, militanlarını çekme gibi bir gayret içerisinde olmadı. Bundan sonra da olmayacaktır. Çünkü şu anda terör örgütü e, e, güve, e, moral e, moral şahlanışı bakımından zirveye çıkmıştır. E, P K K terör örgütü şu anda bütün dünya üzerinde e, ezilen hakların mücadelesini veren e, kahraman bir örgüt olduğu propagandasını e, kabul ettirmiş ve yaygınlaştırmaktadır. P K K terör örgütü şu sıralarda e, e, terörist listeden çıkmak için inanılmaz derecede Batı kamuoyunda ve Amerika'da kampanyalar yürütmektedir ve bunlara çok ciddi e, destek verilmektedir. Bunlar ortadayken P K K terör örgütü e, tutup da ben silah bırakıyorum, Türkiye'den çekiliyorum, gideceğim de Suriye'de savaşacağım veya başka yerde silahlı güçlerimi aktaracağım demesi için mantıki hiçbir sebep yoktur. Terörün e, önlenmesi veya terörün ortadan kaldırmasının bir tane yolu vardır. O da gücünüzü terör örgütüne kabul ettireceksiniz. Halbuki siz hükümet olarak sürekli bir biçimde biz terörü yenemedik, otuz senedir dağı taşı bombaladık ve dolayısıyla da bir sonuç alamadık. Şimdi terör örgütü ne derse masaya geleceğiz, onlar üç aşağı beş yukarı kabul ederek bir çözüme varacağız diyorsunuz. Böyle bir e, yol e, dünyada hiçbir sorunun çözümünde kullanılmamıştır. E, masa, konuştuğunuz diplomasi masasına eğer gücünüzün gölgesi düşmezse sizi kimse ciddiye almaz. Onun için şu anda terör örgütü bölgede hakim durumda. Terör örgütü giderek bölgede örgütlenmekte, terör örgütü giderek e, bölgeyi denetim altına alacak bir biçimde çabalar içerisine girmekte ve sizse umudunuzu Öcalan'a bağlamışsınız. Öcalan'a gidip ondan alacağınız herhangi bir e, öneriyle e, adeta terörü sona erdireceğini ve P K K'yı bitireceğinizi zannediyorsunuz. Ortada bir tane P K K da yok. Öcalan'ın sözünü dinleyen ve Öcalan'ın sözünü dinlemeyecek P K K vardır. Bölgedeki gelişmeler bu terör örgütünün lehine gelişmektedir. Terör örgütü bu gelişmeyi hükümetten daha iyi okumaktadır ve dolayısıyla da e, e, böyle Öcalan'dan alınan ve sırf A K P iktidarının e, iki bin on beş seçimlerine kadar oyalayacak bir takım silah bıraktık bırakıyoruz, çekildik çekiliyoruz, e, barış geldi gelmek üzere şeklindeki söylemlerle meseleyi idare etme gibi bir e, tutum içerisine girecekleri bellidir. Onun için hiç kimsenin gaflet, dalalet içerisine girmemesi gerekiyor. E, herkesin çok ciddi bir biçimde, özellikle güvenlik güçlerinin çok ciddi bir biçimde hazırlık yapmaları lazım. P K K terör örgütü e, var gücüyle önümüzdeki süreçte e, daha da aktifleşecektir. Eğer terör terörist başının içeriden çıkarılmaması halinde de E, çok ciddi eylemlere e, e, başvurma ihtimali yüksektir. Bütün bu e, parametreleri dikkate alarak e, hareket etmek lazım. Terör örgütü Amerika'yı da e, bir biçimde e, arkasına almıştır. E, dirsek teması kurmuştur. Amerikalılarla e, koordinasyon yapmaktadır bölgedeki operasyonlarda. Bütün bunların yansımaları da olacaktır. Onun için ham hayaller peşinde e, efsaneler anlatarak, büyüklere masallar söyleyerek e, bu o, olayı geçiştiremezsiniz. Bölgede durum çok kritiktir ve her geçen günde terör örgütü bölgede güçlendirilmekte, güçlenmektedir. E, İmralı'dan gelen e, e, oyalama e, söylemlerinin hiçbir suretle bir geçerliliği yoktur.
Son bir konu daha var sizinle e, konuşmak istediğimiz ve değerlendirmenizi almak istediğimiz Sayın Yeniçeri. E, şimdi e, tarihin en uzun M G K'sı olarak nitelendirilen son e, M G K'da legal görünümlü illegal yapılar e, ifadesi M G K bildirisine yansımıştı. Orada e, daha sonra e, gazetelerde haberler e, çıktı. Aslında e, Gülen e, cemaatini e, hedef aldığı e, ifade edilen, iddia edilen bu ifadeyle, yani legal görünümlü illegal yapılar ifadesiyle aslında tüm cemaatlerin e, mücadele kapsamı içerisine alındığı ve hatta şimdi son gelen e, haberler ve iddialar şunu gösteriyor ki o M G K'da e, ülkücülerin de yine paralel devlet yapılanması olarak tanımlandığı e, iddiası var. Devlet içinde yapılan örgütler arasında masonlar ve ülkücüler de bulunuyor iddiası. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi aslında e, hükümet e, çok net söyleyeyim, e, e, Sayın e, Cumhurbaşkanı, e, eski Başbakan e, on yedi yirmi beş Aralık'ta e, hesabını veremeyeceği e, bir yolsuzluk e, ve rüşvet iddiasıyla karşı karşıya kalmıştır. Ayakkabı kutularının içerisinden çıkan dolarları, e, kol saatlerindeki yedi yüz bin dolarlık saatleri, e, yatak odalarındaki e, yedi tane kasayı, oradaki şu kadar milyon doları, e, yüz milyon dolar sen ver, yüz milyon dolar sen verindeki tape kayıtlarını açıklayamamıştır. Onun için de var gücüyle e, devlet içerisinde bir örgütlenme olduğunu ifade etmekte ve bu örgütlenmenin e, kendisine darbe yaptığını söylemektedir. Ama bu, bu olayda iki tane e, olgu vardır. Bunlardan bir tanesi biraz önce söylediğim gibi yolsuzluk olgusu. Diğeri de bu yolsuzluğu bir araç olarak kullanıp hükümeti yıpratmaya çalışanların tavırları. Eğer böyle bir şey varsa hükümet bunu ikisini birbirinden ayırıp teker teker bunları incelemesi lazım. Ben Milli Güvenlik Kurulu'nun e, Türkiye'yi tehdit eden en önemli problem olarak veya güvenliğimizi tehdit eden en önemli problemlerden birisinin yolsuzluk olduğunu ilan etmesini beklerdim.
Ama Milli Güvenlik Kurulu'nun başında Sayın Recep Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanı olarak e, e, orada başkanlık ettiğine göre elbette kendi istediği tarzda e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin ihtiyaçlarının dışına çıkmış ya da o, onun amaçlarının dışında hareket eden ne kadar muhalif unsur varsa neredeyse hepsini e, doğrudan doğruya e, bir paralel bir yapı e, olarak ifade edip e, dikkatleri bu noktaya çekmek gibi bir tavır içine girdiklerini görüyoruz. Burada kendi yanlarından haklı bir şey e, e, ve doğru bir iş yaptıkları söylenebilir. O da evet, bu yolsuzluklar mızrak çuvala sığmadığı gibi yolsuzluklar da açıklanacak gibi değil. O zaman ne yapılması gerekir? Dikkatleri başka alanlara çekerek tartışmayı o alanda sürdürmek ve dolayısıyla yolsuzlukları da unutturmak. E, bütün yapılanların amacı budur. Ben şunu çok açık söyleyeyim. E, Junta döneminde e, Milliyetçi Hareket Partisi ya da e, e, Türk milliyetçileri e, tekrar o e, Milli Güvenlik Kurulu toplantılarında e, tehlikeli örgüt olarak ifade edilmişti. Ama biz o dönemleri aştık. E, ve dolayısıyla Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, e, karşısında olan herkesi adeta e, bir e, paralel yapı paranoyası içerisinde oraya koyarak e, değerlendirmek ve bunları suçlu e, ilan etmek, e, her şeyden evvel devlet bilincine sahip olmayan, devleti şirket gibi gören, aşiret gibi gören, aile gibi gören bir anlayışın ürünüdür. Yani biz devleti istediğimiz gibi tasarruf etmek istiyoruz. İstediğimiz gibi alıp satmak istiyoruz. İstediğimiz gibi e, bir takım yolsuzlukları e, kendi e, yandaşlarımıza olacak şekilde müsamahayla karşılamak istiyoruz ama bunlara şunlar şunlar karşı çıkıyor. E, o halde onlar e, paralel yapıdır ya da Milli Güvenlik Kurulu'nu te te e, tehdit eden e, e, unsurlardır şeklinde e, bir e, duruma e, e, gelmek ya da bu, böyle bir şeyi açıklamak gibi e, bir tavır içerisine giriyorlar. Şunu e, ifade etmek lazım. E, bütün bunlar kendilerinin ne kadar aciz duruma düştüğünün, eğer Milli Güvenlik Kurulu bunu böyle e, ifade etmiş ise, onu ben bilmiyorum. E, eğer böyle ifade etmiş ise Milli Güvenlik Kurulu'nun ne kadar anlamsız bir kurul olduğunu bu durum ortaya koyar. Ve kendi güvenliğini de e, kendi inanırlığını da e, böylece e, kaybetmiş olur. Milli Güvenlik Kurulu onu değil, a, a, karargahın içerisinde bayrağı indirenlere bir bakacak. Milli Güvenlik Kurulu e, e, Hakkari'de vali atayan K C K'ya bakacak. Milli Güvenlik Kurulu e, yolları kesip özerklik ilan edenlere e, iz, e, özerklik ilan edenlere bakacak. Gerçek bir paralel devlet orada var. Onların e, tehdit olarak ilan edilmeyip e, Türkiye'nin e, dinini, devletini, milletini, e, milliyetini, geleceğini, tarihini, köklerini e, e, içselleştirmiş olan hareketleri siz eğer tutar da paralel olarak nitelendirir ve onları tehlikeli olarak ifade ederseniz e, o zaman e, gerçeklerden fena halde kopmuş olursunuz. Bu ülkeye de en büyük e, zararı yapmış olursunuz. E, yapılan işi e, e, tek kelimeyle eğer söylediğiniz gibi e, ifade edilmişse e, kınıyorum ve e, bunun da e, eninde sonunda e, bunu yapanların elinde patlayacak bir bomba olduğunu da buradan ifade etmek istiyorum. Çünkü Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kendisi aslında Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı bir paralel yolsuzluk devleti kurmuştur ve dolayısıyla kendisi paraleldir. Devlet bir tarafta, devletin kurulları bir tarafta, anayasası bir tarafta, bir de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin uyguladıkları bir taraftadır. Ve dolayısıyla eğer bir hırsız arıyorsa, bir hain arıyorsa, bir e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne karşı yanlış hareket eden bir, e, bir grup arıyorsa önce dönüp kendilerine bir bakmaları gerekir.
Sayın Yeniçeri, çok teşekkür ediyorum yayınımıza katıldığınız için, değerlendirmelerinizi paylaştığınız için çok teşekkürler.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sayın seyirciler, M H P Ankara Milletvekili Profesör Doktor Sayın Özcan Yeniçeri e, konuğumuzdu. Değerlendirmeleriyle birlikte bültenimizin de sonuna geldik. Gelişmelerle tekrar birlikte olmak dileğiyle.